AGRİDİN kremle tanışmak benim için bir mucize olsa gerek. Diz kapağımda kıkırdak yırtılması, yani menisküs vardı. E, doktorlar ameliyat olmamı söylüyordu. İğne vuruluyordum diz kapağımda. O da çok ağrıyordu. Toplu taşımaya binemiyordum. Oturdum mu kalkamıyordum. Merdiven inip çıkmakta çok zorlanıyordum. Gece uykularımdan uyanıyordum. Yani çok kötüydüm. AGRİDİN kremle tanıştıktan iki ay sonra şu an dizimde hiçbir sıkıntım yok. Hiçbir ağrım da yok. Çok şükürler olsun. Kendi aileme de tavsiye ettim. Annemin omuzları ağrıyordu. Şu an o da çok memnun. İki kutu getirdi kendine. Erkek kardeşimin kolunda iltihaplı romatizma var. Eli şişiyor, bilekleri şişiyor. Elini buzlu suya sokuyordu. Şu an o da çok memnun. Dört kutu getirdi. Yurt dışına gitti. AGRİDİN kremi herkese tavsiye ediyorum.